Ben Tamam hadi.
Ne oynayacaksınız çocuklar? Zıp zıp mı?
Evet, zıp zıp alalım.
Bunun adı da zıp zıp kaldı Rüya. Trambolin. Hadi in trambolini alalım o zaman. Hadi. Trambolin orada. Hadi tramboline doğru gidelim. Ne oldu? Ne oldu?
Orada hayalet var.
Ne hayaleti ya? Ne oldu çocuklar?
Orada hayalet var.
Siz iyi misiniz? Ne hayaleti?
Evet.
Bir gidelim bakalım. Bodrum orası ama bir şey olduğunu zannetmiyorum. Hadi bakalım o zaman. Ne hayaleti? Siz rüya görüyorsunuz herhalde çocuklar. Hayal gücünüz çok mu gelişti? Ne oldu sizin? Çok korkufilmi mi izliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Var bakalım. Hani? Burada hiçbir şey yok.
Ama vardı. Evet, ben de gördüm.
Emin misiniz?
Evet.
Emin misiniz diye soruyorum yalnız. Neredeyse size inanacağım. <laughs> Burada bisiklet var. Böyle birkaç eşya var. Onun dışında hiçbir şey yok. Hadi oyunuza devam edin. Gelin çıkalım. Hayalet diye bir şey yoktur, tamam mı? Ay çocuklar, az önce hayalet hayal yani hayalet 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 dediniz. Şimdi eğleniyorsunuz bakıyorum. Hayalet diye bir şey yok. Öğrendiniz değil mi?
Evet. Bence hala var.
Ne hayaleti ya? Ya siz iyice iyice kendinizi kaybettiniz. Sakin sakin giyin ayakkabılarınızı bakalım, tamam. Bir daha bakalım. Hadi bir daha bakalım. Hadi in, hazırsanız gidip bakalım.
Tamam.
Hadi.
Hadi ben bisikletle.
Artık kızmaya başladım ama. Nerede? Hani?
Gel gel.
Hani?
Allah ağaca tırmanıyor.
Aa, bismillah.
Burada bir şey var.
Aa, kaçın kaçın kaçın. Kaçın. Kaçın, bu nedir ya, kaçın. Kaçın kaçın kaçın.
Çocuklar, çocuklar, gördünüz mü nasıl aldı yemeği? Hadi gelin bakalım, takip edelim, yakalamaya çalışalım. Bu tarafa doğru gitti. Bu tarafa doğru gitti. O her kimse, onu yakalayacağız, tamam mı?
Ben şu koltuğa otur.
Hadi.
Benim koltuğum.
Evet, hazır mısınız? Bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum. Koşun koşun. Arabaya yakala. İnin hemen. Hemen bakalım. Yakaladık.